Arkaya bir mehter marşı atsan Enes ya, ne olur, acayip gaza getiriyor beni mehter marşı.
Açıyorum hemen. Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar baksanıza nasıl gaza geldi harbiden ha. Herkese selam arkadaşlar. Bugün Super Hero Academy Tycoon serisine başlayacağız. Bu oyunu daha önce oynamadım ama süper kahramanlı oyunları çok severim ben. O yüzden böyle bir seriye başlamak istedim. Umarım sizler de keyif alırsınız. Videoya başlamadan önce lütfen bana abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde 10.000 abone olmak istiyorum. Umarım bana abone olanların bütün dilekleri gerçekleşir. Abone olduysanız şimdi videoya geçebiliriz. Selamlar Efe, bu halin ne ya? Senin ne olmuş sana böyle?
Sana da selam Enes, görmüyor musun ya? Kas yaptım. Ya. Ya.
Tamam da bir gecede mi kas yaptın? Yani dünkü videoda böyle değildin.
Ya ne sandın koçum, benim dedem de fitnessçiydi. Bunlar özel teknikler. Özel tekniklerle geliştirdim kendimi.
Arkadaşlar dedesi yine meslek değiştirdi ama bu sefer üstüne pek gitmeyeceğim. Tamam diyeceğim, geçeceğim. Tamam Efe'cim, çok güzel olmuşsun, süper kaslı olmuşsun, süper kahraman olmaya hazırsın yani.
Hazırım.
Süper, o zaman başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle etrafa bakmaya başladım. Oo, burada bir şey var. Birisi mi, gerçek mi yoksa? He, Fireman diyor.
Ben bu Fireman'i var ya çıplak elle döverim, yemin ediyorum, elime kılıç almama bile gerek yok.
Efe'cim bak, yine böyle artistlenmeye başladın. Yine böyle bir gaza geldin ama hadi döv bakayım, dövebilecek misin?
Döverim be, ne olmuş, bak şimdi iyi izle beni. Gel buraya, in aşağıya. Pis yaratık seni. Bak şimdi yumruğu bir vuracağım ona. Al bakayım. Ah Enes. Of. Popom yandı Enes, bir saniye. <laughs>
Efe'cim bu arada senin canın bundan fazla ha. İstersen gerçekten dövebilirsin gibi.
Ya döverim de sanki elimde bir kılıç falan olsa daha iyi olur gibi he. Al sana, al sana.
Baksana canı gidiyor ya. Harbiden öldürüyorsun ha.
Ya Enes ne dedim ben sana? Benim canım yanmaz kardeş.
Helal olsun be sana. Ve tabi burada bir kişi daha var. O da bizle birlikte vuruyor. Muhtemelen bize yardım ediyordur. Neyse, önemli olan boss öldürmemiz. Daha oyuna başlamadan boss öldürüyoruz arkadaşlar. Nasıl? İşte biz de böyle bir delikanlıyız. Hadi bakayım, yallah.
Demiştim sana öldürebilirim demiştim, inanmadın.
<laughs> Tamam artık inandım ama yani boss da gözüktüğü gibi değil. Tamam boyu falan fazla ama canı azmış. Arkadaşlar bu arada insanların çok güzel yerleri var. Bizim de öyle olmasını istiyoruz. O yüzden şimdi akademimizi kurmaya başlıyoruz. Şöyle yeşilin üstüne gelmem lazım herhalde. Heh, geldik. Oo, bir tane tarlamız oldu resmen. İnsanların yerlerine bakın arkadaşlar. Gökdelen yapmışlar resmen ama bizim tarlamız var. Neyse yavaş yavaş başlayacağız yapmaya. Şimdi şöyle şu yeşil şeye basmakla başlayalım. Oo arkadaşlar, Efe'nin dünkü hali bu. Yani Efe'nin orijinal hali aslında.
Aa, benim amcamın oğlu bu.
Amcanın oğlu mu?
Evet evet, amcamın oğlu bu.
Bu senin daha çok ikiz kardeşine benziyor Efe'cim.
Amcamın oğlu dediysem amcamın oğlu, tamam mı?
Tamam tamam, amcanın oğlu olsun.
Amcaoğlu çalışmaya devam et, para lazım.
Şimdi şöyle yerler pembe oldu. Yavaş yavaş paralarımız da birikmeye başlıyor. Şimdi carpet diye bir şey varmış, onu alalım. He, bu spor salonlarında olan şeylerden bunlar. Table aldık. Arkadaşlar bunlar birazcık gereksiz geliyor bana. Masanın ne lüzumu vardı şu an? Bize para kazandıracak şeyler lazım.
Bu insanlar nerede yemek yiyecek Enes? Sabah akşam sana mı çalışsınlar istiyorsun?
Ya yemeği de ne bileyim yerde de yiyebilirler ya. Ne olacak? Neyse şimdi çok çene çalmaya gerek yok. Bize çalışacak askerler lazım. Şöyle sofayı işaretleyelim bakalım, sofa neymiş? Paramız yok. Evet, paramız bitti. Bir masa aldık, paramız bitti.
Amcaoğlu birazcık daha hızlı kaz. Amcaoğlu daha hızlı çalışmalısın. Daha hızlı tekmeler vur bak şöyle. Bam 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 daha hızlı. Heh, böyle devam et.
Ha arkadaşlar pardon ya, bu bankadan bizim parayı toplamamız lazımmış şu şekilde. Heh. Tamam, şimdi paramız oldu. Ne diyor? Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ya başımıza gökten bir şeyler yağıyor ya. Diğer süper kahramanlar bizi engelliyor arkadaşlar ya. Daha bismillah yeni başladık oyuna. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şöyle devam ediyoruz. Bitki aldık ya yanlış. Bitkinin ne işimize yarayacak bitki bizim ya? Ne işimize yarayacak bitki bizim ya? Şöyle sofa alalım. Bize paramız yavaş yavaş birikiyor. Ya bize para kazandıracak bir şeyler lazım. Tatami neymiş? He tamam. Aa arkadaşlar para kazandıracak şeyler yeşil gözüküyor.
Bacım hoş geldin.
Bu kim Efe? Amcanın kızı mı?
Evet amcamın kızı bu da.
Amcanın kızı sana hiç benzemiyor bu arada.
Olabilir, sonuçta amcamın kızı.
Ya tamam da amcanın oğlu birebir sensin. Amcanın kızı niye benzemiyor?
Amcamın oğlu farklı bir şey, amcamın kızı farklı bir şey. Enes sen de ya. Vallahi ben de seni akıllı bir şey zannederdim he.
Arkadaşlar Efe ile uğraşılacak gibi değil bugün. O yüzden hiç karışmayacağım. Ne derse desin inanacağım. Şimdi bir tane daha amcanın kızı aldık.
Evet bir tane daha amcamın kızı.
Şimdi bir tane daha alalım. Paramız yetmedi. Para lazım. Tam bir tane daha aldık. Aferin, çalışın çalışın. Ağırlık bench'i var burada iki tane. Paramız biriktiğinde onlardan da alabiliriz ve birikti. Arkadaşlar shift'e basınca hızlı koşmam lazım. Bu nasıl süper kahramanız biz ya? Daha olamadık herhalde. Şöyle bir tane bench aldım. Burada niye kimse çalışmıyor? Biz mi çalışacağız? Hayır, biz de çalışmıyoruz. 150 dolara katana training diye bir şey var. 150 dolar biriktirdiğimizde katana ile dövüşen amcaoğulları çağırabiliriz. Evet arkadaşlar, 150 dolarımız birikti. Katana ile dövüşen amcaoğulları çağırdık. Helal. Hoş geldiniz. Vallahi ağzınıza yüzünüze sokmayın sopayı, bana lazımsınız he. Para biriktirin. 200'e bir tane daha alabiliyoruz. Paramız bu sefer daha hızlı birikiyor. 200'e az kaldı. 200 olunca hemen alacağım. Arkadaşlar 200 liramız çoktan birikmiş ya. Beni niye uyandırmıyorsunuz? 200 dolarımızı şöyle basıyorum. İki tane daha amcaoğlu geldi. Bir tanesi amca kızıymış pardon. 250 dolar birikince, ki birikmek üzere, hemen bir tane daha alacağım ve para basacağız. Para para. Sensei alabiliyormuşuz ama 149 Robux diyor galiba, bakayım.
Arkadaşlar 149 Robux'u sensei için veremem şu an. Kimse kusura bakmasın. Şimdi 200 küsür dolar birikmiş. Bravo. Güzel. Üçüncü amcaoğullarını da alıyoruz ve toplamda 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane çalışanımız var. Akademimiz gerçekten güzel bir şekilde ilerliyor. Bankada ne arada bu kadar para birikiyor ya? Hızlı birikiyor para arkadaşlar. Çalışacak eleman lazım bize. Şöyle bir tane daha bench alalım. Belki daha çok para kazandırırlar bize. Bu arada tabii ki şöyle yemek yemelik için yerler alacağım onlara. Bu kadar kas yaptıktan sonra proteinlerini, karbonhidratlarını tabii ki eksik etmemeleri lazım. Herhalde bunlar bize güç verecek şeyler. Bakalım. İlk önce şu 400 dolarlı alacağım. Ondan sonra diğer şeylere bakacağız. Bakalım kaç paramız birikti. 400 dolar birikti. Hemen alıyorum. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Aa, boynuzları çıktı Efe'nin. Oğlum çok güzel gözüküyor he.
Gerçekten mi?
Vallahi buradaki bütün amcaoğullarını tokat manyağı yapabilirsin bence.
Amcaoğullarımı niye dövdürüyorsun bana ya?
Tamam şimdi ailenizin arasına nifak tohumları serpmek istemem ama şöyle bir tane yumruk atabilirsin.
Al sana. Bir şey olmadı Enes.
Sanırım amcaoğlu olduğu için yumrukların işlemiyor. Düşman birisi gelirse ona vurursun. Bir de burada bizim becerilerimiz var. Q, E, R ve T diye. Becerileri de sanırım açabiliyoruz. O becerileri sanırım şu an değil, daha sonra açacağız. Oo, bir sürü para birikmiş bu arada. 573 paramız oldu. Şöyle front alalım. Aa güzel. Duvarlarımızı falan aldık. Ondan sonracığıma masa aldık yine. Bu masalar ne işe yarıyor? İnanın en ufak fikrim yok. Ama sanırım burayı tamamladıktan sonra ikinci katı açıyoruz. İkinci katı açmamız için bütün her şeyi tamamlamamız lazım. O yüzden hızlıca tamamlamaya çalışıyorum. Kutular. Kutular çok lazımdı bize. Ne işe yarıyor? Evet, buradan çalışanlarımızı yani Efe'nin amcaoğullarını daha güzel bir şekilde izleyebiliriz. Ağırlık standını aldık. Katana Power var burada. Katana Power almak istiyorum ama 225 dolarımız var. Paramız yavaş yavaş birikiyor. Evet arkadaşlar, paramız birikti. Hızlıca Katana Power'ı alacağım. Bakalım Katana Power'da elimize katana mı alabileceğiz? Çok merak ediyorum. He, bir saniye şimdi aldık galiba. Bir saniye, bir saniye, çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım, bir saniye. Şöyle bire basıyorum ve wow, elimde katana var.
Amcaoğulları selamünaleyküm, ben de sizle birlikte antrenman yapabilir miyim ya?
Efe'cim sakin ol. Vallahi birisinin kafasını uçuracaktın az kalsın ha. Katanayı düzgün salla. O katana ile birlikte boss'u keseceğiz. Boss'u kestikten sonra bize bir sürü paralar maralar bir şeyler verecekler. Yani umarım paralar falan verirler. O yüzden birazcık sakin ol, tamam mı?
Sakinim ya, tamam, sıkıntı yok.
Arkadaşlar bunu upgrade etmek için 900 dolar veriyormuşuz. 900 dolar olunca upgrade edebiliyoruz. Ama biz ilk önce birinci katı tamamlamaya çalışacağız. Birinci katı tamamladıktan sonra upgrade falan yaparız. Şöyle bitkileri her şeyi alıyorum arkadaşlar. Hızlıca bu katı bitirmem lazım. Evet, bankadaki paramızı alıyoruz veya arkadaki duvarları da tamamlayacağım. Bütün duvarlar kapanmış olacak. Yani kafasına göre kimse herhalde buraya giremez. <laughs> Tabii ki yukarıdan uçmazlarsa. Şöyle kapattım burayı da. Aa, bu ne? Duvarda bir şey var.
He, kapıları açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Kapalı kalsın, kimse gelmesin. Bulaşmasın bize. Panel aldık. He, televizyon geldi. Money rank. Arkadaşlar burada kimin daha fazla parası var o gözüküyor. Umarım biz de bir gün bu listeye girebiliriz he. Burada ne? Bizim sağlık durumumuzu mu gösteriyor? He, ilerlememizi gösteriyor. Daha %13'teyiz. 13.9'dayız. 14 olmak üzere. Şöyle hızlıca gidiyoruz bankaya paramızı çekmeye. Ne güzel ya. Birileri bizim için çalışıyor. Biz de sadece parayı çekiyoruz ve harcıyoruz. Keşke gerçek hayatta böyle olsa. Birileri bizim için çalışsa, biz de sadece parayı yesek ne güzel olurdu değil mi? Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama aldım. Almak zorundayız çünkü ikinci kata geçebilmemiz için mecbur yani bunlar. Evet, bunları da alıyoruz. Bunlar ne? Kitap rafı mı? Yok. Depo rafı gibi bir şey. Şunu da alalım. Evet, diğer panel de geldi. Panel neymiş? Rabbit rank. He, burada Rabbit de varmış. Tamam. Hele bu skor tablolarını görünce iyicene gaza geldim. Belki bu skor tablolarında ilk ona gireriz. Ne diyorsunuz? Şöyle bu neymiş? He, speed alabiliyoruz. Nasıl oyun bu? Shift bile yok demiştim ya. Şimdi artık 2'ye basıp böyle hızlı bir şekilde koşabiliyoruz. Bu sınırsız bir güç mü? Sanırım sınırsız bir güç. Güzel güzel. Tamam, artık hızlı bir şekilde bankaya gidip paramızı diğer yerlere bu şekilde harcamaya götürebiliriz. Güzel, tamam, anladım. Kaç paramız oldu? 502. Şu dışarıdaki şeyleri de alalım. Tamam, dışarıda. Of, yap yap bitmiyor ya bunlar. Yap yap bitmiyor ya. Paramı yediler, bitirdiler ya. Aa, burada arkadaşlar ikinci katın şeysi açıldı. Neydi bunun adı? Upgrade. Tamam, upgrade açıldı. Şuradan para topluyoruz hızlıca. Neyse, para birikiyor yavaş yavaş. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, bankada paramız birikti ve aldık parayı. Şimdi ikinci katı açıyoruz. Oo, üstümüze ikinci kat oluştu ama ondan önce sanırım merdiven tarzında bir şey yapmamız lazım oraya çıkmamız için ya da asansör. Sanırım birazcık daha para biriktirmemiz lazım ve bu ışıkları almamız lazım. Evet, hemen ışıkları da taktık. Oo, ışıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. <laughs> Tamam, şarkı söylemeyeceğim, sakinim. 800 dolara asansör alabiliyoruz. Güzel. 800 dolar biriktiğinde hemen asansör alacağım ve ikinci kata geçeceğim. Ondan önce şu ikinci kostümü de alabilirim. İkinci kostümü alırsak belki boss'la kapışmaya gideriz. Boss'u bir kere daha öldürürüz. Bakalım bize ne verecek.
Evet evet, boss'u öldürmeye gidelim. Boss'a var ya boynuzlarımla saldıracağım. Kafamı boss'un kafasına vuracağım.
Efe çok pis gaza gelmiş arkadaşlar. Parayı falan biriktirelim. Şu ikinci kostümü alalım ama bu ikinci kostümde boynuz olmayabilir. Haberin olsun.
Hiç fark etmez. Ne olursa olsun bu elimdeki katanayla kafasına uçacağım onun.
Tamam, sakin ol. Kafasına da uçarsın ama ilk önce sakin ol birazcık. Bu heyecanın gerçekten bizim başımıza bir gün bela açacak. Para birikiyor tabii bir yandan. 1K olmak üzere. 1K olsun, canavarla dövüşmeye gideceğiz. Evet arkadaşlar, sanırım paramız birikti. Bakayım birikmiş mi?
Birikmiş. Hemen bu skin'i de alıyoruz. Bakın ne geldi. Oo, arkadaşlar bu Iron Man'in kostümü değil mi ya? Benim Iron Man benim en sevdiğim süper kahramanlardan bir tanesi. Ama niye böyle kaskı yok? Kaskı olsaymış da Efe'nin şu suratını da görmezdik en azından ya.
Kalbimi kırıyorsun ama ha, ne var suratımda?
Şaka yapıyorum ya. Sen bana şaka yapıyorsun ya bazen böyle kırıcı. Ben de sana şaka yapmak istedim.
Çok komik. <laughs>
Şimdi bu lanet olası boss'u öldürmeye gidebiliriz. Hazır birileri de ona dalıyorken biz de dalabiliriz. 30 canı kalmış. Şimdi dalıyoruz ve arkadaşlar öldü. Ben bunu tek başıma da öldürürüm ama ya. Ne olacak yani? Fire Demon çıktı arkadaşlar. Bu daha güçlüymüş. Hemen buna böyle sıfırdan dalalım bakalım. Canı gidiyor mu? Allah ne verdiyse şöyle dalıyoruz. Diğer kankilerimiz de yanımızda. Kankiler dalın. Oğlum sen niye bekliyorsun? Sen de dalsana lan. Evet arkadaşlar, boss'un canı azalıyor gitgide. Bizim de canımız azalıyor ama bizim canımız çok daha fazla.
Allah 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 Allah.
Arkadaşlar Efe çok fena gaza geldi.
Arkaya bir mehter marşı atsana Enes ya. Ne olur, acayip gaza getiriyor beni mehter marşı.
Açıyorum hemen. Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar baksanıza nasıl gaza geldi harbiden ha. <laughs> Arkadaşlar Fire Demon da ölmek üzere. Ve öldü. Bize ne verdi? Bize para verdi galiba ama anlayamadım. Para verdi sanırım. Neyse ben para verdi diye kabul ediyorum. Bir de bir şey diyeceğim. Bizim binamız niye pembe ya? Milletin binası mavi, mor, kırmızı falan, bizimkisi niye pembe ya? Rengini değiştirebiliyoruz mu acaba? Şöyle ikinci katta yapalım. Oo, ikinci kata şöyle bir çıkalım bakalım. Selamünaleyküm. Oo, çim zemin yaptık hemen. Buraya çalışacak birileri lazım hemen. Oo, burada her şey çok pahalı bu arada he. Arkadaşlar ben diyorum ki bu bölümü burada bitirelim. Hazır ikinci katın tamamını da tamamlamamışken ikinci katı da ikinci bölüme bırakalım. Ondan sonra üçüncü, dördüncü, beşinci derken çok güçleneceğiz arkadaşlar. Ben oyunu gayet sevdim. Gayet güzel bir oyun. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.